Ali Pekli arkadaşımıza söz hakkı veriyoruz.
Değerli basın mensupları, Tüm Radder, Tüm Radyoloji Teknisyen ve Teknikerler Derneği adına Ankara İl Başkanı olarak hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Basın açıklamasının amacına ulaşacağı düşüncemle herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Pandemi sürecinde sağlık işçisi olarak çalışanlar, taşeron olarak çalışanlar, yaptığımız işin büyük bir kısmını sırtlamalarına rağmen performans ödemesinden bir kuruş dahi yararlanamamışlardır. Tomografi ve M R gibi görüntüleme merkezlerinde taşeron işçisi olarak çalışan radyoloji teknisyenleri, teknikerleri ön safhada mücadele etmeye devam etmektedir. Bu noktada koronavirüse maruz kalıp enfekte olmaya devam ediyoruz. Sağlık hizmetlerinin bölünüp parçalanması ve bu işlerin taşeron şirketler aracılığıyla gördürülmesi sağlık hizmetlerinin doğasına aykırıdır. Sağlıkta ayrım çalışma barışını bozar. Çalışanlar arasında itibarsızlaştırılmaya giden olumsuzluklara yol açar ve bu hizmetleri kalitesizleştirir. Bu uygulamaya son verilmeli, taşeron firmaların faaliyetleri de bu kapsamda değerlendirilmelidir. Kamu hastanelerinde taşeron şirketlere devredilen görüntüleme hizmetleri kamulaştırılmalı ve bu şirketlerde çalışan radyoloji teknisyeni, teknikeri arkadaşlarımız başta olmak üzere tüm sağlık çalışanları kamuda güvenceli bir şekilde istihdam edilmelidir. Sağlık alanındaki personel yetersizliği giderilmeli, yeni atamalar kadrolu güvenceli yapılmalı, dört B, dört C, dört D sözleşmeli, taşeron, ücretli, vekil ve benzeri istihdam modelleriyle çalıştırılan bütün sağlık emekçileri dört A kadrosuna geçirilmelidir. Biz Tüm Radyoloji Teknisyen ve Teknikerleri Derneği olarak, Tüm Radder olarak diyoruz ki insan ihaleyle çalıştırılamaz, sağlıkta taşeron olmaz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ali arkadaşımıza da teşekkür ediyorum.